Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta şans blokları açıp e, Efe ile kapışacağız ve bugün yanımda Efe var. Hoş geldin kanki.
Hoş bulduk. Burada bir tane bir blok var. Ben bunu açsam mı?
Kanki gel yanıma gel, sesin az geliyor videoya.
Aha.
Arkadaşlar evet, mobilden video çekmeyeceğim demiştim videomda ama dayanamadım, çektim artık. O Oo. Ama ama onu alma oğlum. Oradan açtın.
Ya.
Rastgele etraftakileri kullanmak yasak.
Ha.
Ee, bugün şans bloklarını açıp beraber kapışacağız. Mobille kapışacağız. Neyse, lafı çok fazla uzatmadan başlayalım ve Efe'nin aslında belli bir skin'i var yani şu an. Atıyorum ben de mobildeyiz. Benim böyle. Efe'nin de kendine has bir tane kostümü var. Ama şöyle, bende bir sorun var şu an. Efe bende Steve diye gözüküyor. Yoksa Efe'nin de kendi farklı bir kostümü var.
Benim altmış tane var.
altmış mı?
He.
Ah.
Neyse üç tane yerde var. dört tane var. Ben o dördünü açıyorum.
Tamam. Onları da aç.
Başlayalım.
Tamam, başlayalım. Let's go. Ne geldi? O ilkinden yenilenme olarak geldi iksir. İnek geldi. Mükemmel. Ne geldi? Kardan adam geldi. Oğlum bana hep canlı şeyler geliyor.
O ne?
Abi, abi ciddi misin? Full çocuk şimdiden full büyülme de, demir set oldu. Hah, boş çıktı.
Oğlum iki tane.
Uf uf oğlum oğlum büyülü altın elma ve normal altın elma var ya, büyülü altın elma efsane bir şey.
Bak kılıcıma bak.
Ben de işte bana da eklem bacakların kıyameti iki olan bir tane tahta balta gelir anca.
Bekle, benim şurada iki tane daha var, ben onları da alayım.
Kanki sen tavsiye zırhları şimdi giyme, belki T N T falan çıkar patlar.
Ee, onu nasıl ayarlayacağız?
Bildiğin zırhlarını çıkar işte şimdi.
Onun da mu ayrı modu yok mu?
O yok. Ha, bana hiçbir şey çıkmadı daha. <laughs> Dalga mı geçiyorsun?
İnek mi?
Ha kanki bir de burada normalde bilgisayarda daha güçlü ya şey.
Hiçbir şey. He.
Bilgisayarda kıl, e, balta daha güçlü ya, burada kılıç daha güçlü, haberin olsun.
Benim bak şu an elli yedi tane var senin.
elli iki.
Oğlum hep aynı şeylerden çıkıyor.
Şu ben incileri alacağım.
Kardan adam değil.
Lazım olur inciler.
Ya ne çıkıyor ya? Aa.
Ne oldu? Kardan adam mı öldü?
Ee,
Aga be. Abi bana hala bir şey çıkmadı bu arada.
gereksiz şeyler çıkıyor.
Uf oğlum.
Oo.
Oğlum sonsuzluklu, güçlü ve al... Oğlum ezik ya. Tahta kılıçla aynı güçte. Bana ki alev bir, güç üç ve sonsuzluk birliği yay geldi, senin işin bitti.
Aha, bana da kazma geldi. Hem de tahta, tahta çapaymış.
Ya ne yapacaksın oğlum, kafama kazmayla mı? <laughs> Çapa. Çocuk kafamı çapayla indirecek. Ya bunları almayacağım artık.
Belki alırım, ne biliyorum.
Dur belki alevden çehreli bir tahta kılıçtır. Bakayım.
Oğlum çok geldi ya.
Tahta kılıca muhtacız. Ohoho. Yalnız oğlum bir şey değil mi?
O ne?
Bana öyle bir kanki bak bana öyle bir tahta kılıç geldi ki.
Gel bak. Bak şimdi.
He, bak kanki bana öyle bir tahta kılıç geldi ki elmas kılıçla aynı güçte ve yakıyor fazladan.
Ya sen, ben şimdi ben şanslıyım.
Oğlum ben şanslıyım daha. Senin zırhın var.
Oğlum zırhım var. Ben istiyorum. Oğlum
Ah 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 zehir. Ah ölüyordum.
neredesin?
Sen neredesin asıl? Geleyim yanına.
Yanıma gel.
Tamam. Dur ışınlanarak geleceğim, hiç uğraşmayacağım. Dur açma, belki yanlışlıkla eşyanı alırım.
Aa orada bir tane Lucky Block var, onu açayım ben.
Ama altmış dört tane aç, açtığında bırakacaksın. Sen e, altmış tane mi almışsın?
Ha. Ee, yok. Dört tane de yerde var.
Tamam onları da aç.
Oğlum.
altmış dört tane.
Ben Lucky Block açtım, ileride at doğdu. Ya çok gereksiz şeyler çıkıyor. Ne çok. Ah.
Gel. Ne oldu oğlum?
Özür dilerim.
Bana niye vuruyorsun?
Oha.
Hayır aynı.
Yay çıktı.
Neyleri var, güçleri ne?
Hayır bekle. Yay.
Ha sadece kırılmazlık bir. Oh çok iyi. U. Patlattım mı?
Az kalsın öldürüyordun beni arkadaş.
Cidden mi?
Ee.
Ben de bayağı hasar yedim. Aa elitra çıktı. Bir de havai fişek roketi çıksa.
Aa.
Abi o bana... Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum?
Oha altın elma, hem de büyülü altın elma.
Aga be.
Yine şanslıyım.
Sen gel bir yanıma. Gel bir şey yapacağım.
Heh.
Gel gel. Gel bir yanıma.
Sakın vurayım deme bana.
Yok seni vurmayacağım. Seni vurmayacağım. Yanıma gel sadece.
Oğlum birisi bana vuruyor.
Oğlum gel bir yanıma, gel gel.
Ne?
Gel yanıma gel.
Geliyor.
Ama seni vurmayacağım gerçekten. Gel. Gel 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 gel.
Patlatacağım.
Abi patlatamadım.
Ben seni gelmiyor.
Abi <laughs> noobum noobum. Dur neyse patlat.
Köylü çıktı. Gereksiz yere.
Oğlum ben nasıl bir kolsuzum, patlatamıyorum la.
Ya sen...
Ha şükür. Aa.
Oğlum bana çıkan şeylere bak.
Oğlum sen sanki bana çok güzel şeyler çıkmış gibi bu konuşma da. <gasps>
Ne çıktı? İnek çıkıyor.
Uy. Ama bir şey diyeceğim de. Bendeki tahta kılıç elmas kılıçtan daha değerli şu an. Ama zırh çıktı. O iyi oldu.
Oğlum gereksiz yere şeyler çıkıyor bana ya.
Hmm, oğlum ben bayağı bir zehir değilim.
He.
Efe, Efe şanslı başladı, şimdi çok kötü durumda.
Oo büyü. İksir. Ofa.
Uf, patladım.
Güzel bir şey çıkmıyor abi ya.
Uuu bot da çıktı bana demirden. Gerçi elmastan bot çıktıydı zaten. Güçler bu.
Oğlum çok gereksiz şeyler çıkıyor.
Derin koşucu, dikenler bir. Kanki bir de sen bana vurdun ya. Sen bana vurunca hasar yiyeceğim. Bende dikenler birli bot var. Bana vurunca senin de bir, biraz canın gidecek.
Benim on sekiz, on yedi tane var.
O ne tane ne var?
Lucky Block.
Lucky Block, Lucky, Lucky oğlum, Lucky.
Öldüm.
Onlar neydi be? Yeniden doğdu. Hocam. Şöyle çıktı gereksiz. Uy, setle dizdim. Of, ben şimdi setimi şöyle bir dizeyim kanki. Oğlum var ya senin işin bitti. Yok etme laneti ne be?
Oğlum çok gereksiz şeyler çıkıyor.
Şuna. Lan cisim koruması.
Oğlum köylü ne? Benim yedi tane kaldı senin.
yirmi sekiz.
Bekliyorum ben seni biraz o zaman.
Okey. O elmas da çıktı. Bana. Kanki çalışması almayı unuttuk. Çalışması da alalım, okey.
Al.
Yaratıcılıktan bir şeyler yaparız yani.
Al.
Yani elmas çıkarsa falan sen de al yani. Okey.
Tamam.
Abi senin işin şimdi bitti. Full diamond seti çektim ben. Efe, iyi misin?
Benim bak benim şeyler eşyalara baksana. Ben bunları nasıl atacağım?
Aga be abi. Hadi sana izin veriyorum, on tane daha al, game mode'dan aç. Hadi avans verdim. Çünkü ben zaten setimi dizdim abi. Benim sorun yok. Ne oğlum?
Oğlum ben bunları atamıyorum. Hı. At. Atamıyorum.
Oğlum oradan değil, alt kısımdan atacaksın. Alttan atma. Alttan. Bak öyle değil. Bir kez bas. Alttan at. Hah öyle.
Acıdın mı bana?
Evet acıdım. Al şu an on tane al ama sadece.
Abi ben.
Geç on taneyi nasıl alacaksın? Dur kanki ben zaten şu an açmaktan sıkıldım. Şöyle yapalım. Ben on tane daha kalacak bende. Ben kalanını sana vereyim, okey?
Tamam.
Şimdi ben zaten istediklerimi çıkardım. on tane kalınca sana vereceğim devamını.
T N T mi? Arkadaş.
Zaten bir şey de çıkmıyor. Kanki dur. on.
Çok gereksiz şeyler çıkıyor. Çubuk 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 çıkıyor.
Kanka ışınlan, bana kalan on tanesini sana vereceğim.
Tamam.
Hatta sana bir iki set de veririm. Ya, heyecanlı bir savaş olsun. Neredesin sen?
Bekle. Oğlum ya çok gereksiz şeyler çıkıyor.
Kanka sen gel ışınlan.
Üzdü beni.
Işınlan bana.
Nereden ışınlanacağımı da bilmiyorum.
Gel sohbetlere gel. Sohbet kısmına, sohbet işaretine. Hayır hayır ona değil. Şuna bas direkt. Kısa yoldan buna basacaksın. Işınlan diyeceksin. Nereye diyeceksin? Emirhan ÖZDEMİR yeter. Gel kanka. Ha tamam ben e, bak şu da ha al onu aç. Onu ben verdim dokuz tane. Onu ben koymuştum. Al şu dokuz taneyi de vereyim.
Bunun şurada bir tane daha var.
Oğlum al al al.
Bunun şurada bir tane daha var.
Al al şunları al. Oğlum verdim şuraya.
Bekle. Şurada bir tane daha var.
Tamam oğlum bunları al.
Hı, yine bir şey yarar.
Gel kanki buraya gel. Ben verdim sana dokuz tane.
Geliyorum.
Bir tanesini zaten az önce açtın. Ben koyunca. Gelsene.
Bekle.
Üzüldüm çünkü ya. Dur ben sana birazcık set de vereceğim. Lazım olur diye. Ee, ateş koruması bir vereyim hatta sana.
Ya incir gözün, incir gözü ne ya?
İncir gözü. <laughs> Al kırılmazlık birlik kılıç verdim.
Hı.
Oğlum hepsini yaktın değil mi sen az önce sana verdiğim elmasların?
Aynen.
Mol. Gel veriyorum veriyorum. Diyeceğim de bir şey veremem artık. Kanki sen cidden e, oğlum niye hemen açmaya başladın? Ben sana elmastan zırh falan vermiştim.
Oha fazladan lifo blok çıktı.
Çok iyi. Ay ben yine yandım, kafayı çıldırtacağım.
Ya oğlum yanmak iğrenç.
Patladıkça patlıyor. Bu video bence güzel olmadı ha.
Yo güzel bence. Sadece sen şanslısın oğlum.
Kaç dakika oldu şimdiden?
On dokuz.
on dokuz mu?
dokuz dokuz.
Azmış. Ya abi pa
Kanki sana ender incisi lazım mı, vereyim mi şey için? Işınlanırsın böyle bir yere kaçmak için. Bir tane vereceğim ama.
Tamam bitti.
Değil mi?
He.
Tamam giy en iyi zırhlarını giy. Ben sana o kadar elmas zırh vermiştim birkaç tane de. İşte direkt şans bloklarının aç gözlüğüyle açtı çocuk. Ben şu gereksizleri atıyorum. Ben abi savaşa hazırım bu arada. Şunu envanteri ayarlayayım. Tamam ben hazırım. altı tane elmas at şuraya, bir tane ender pearl de kalsın. Tam hazırım ben. Gördün mü beni?
Tamam. Gördüm.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ama bak bende oyun biraz kasıyor, sende hiç kasmıyor. O avantajın da var senin.
Tamam hadi başlayalım.
Aldı çocuk eşyaları. Dur. Altın kılıç mı kullanıyorsun cidden mi?
He.
Demir kılıcın varsa onu kullan. Demir daha iyi. Onu daha başlamadı.
Başlayalım.
Dur. Tamam ben hazırım. Let's go. Kaç. <laughs> Oğlum kaçmak yok ya. Oğlum kaçmak yok. Ha altın elma yiyor. Tamam ye. Yemedin ki. Oğlum yemedim ben. Ben bekliyorum bak, ye bence. Bekliyorum cidden bekliyorum, ye bence. Tamam. Hadi go. Geleyim mi?
O ne ya maşallah.
Go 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 go. Hadi. Şamarcı reis. Hadi abi. Oğlum makromu açtın, neredesin sen? Ha gördüm. Abi çok donuyor bende, kafayı yiyeceğim. Neyse takım daha iyi. Oğlum neredesin sen ya? Ben seni göremiyorum. Ha. Oğlum çok iyisin. Kanka be, bizce biz barışçılı kapatalım, canımız hemen yükleniyor. Dur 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 dur. Barışçılı kapatacağım. Sen de aynısını yaz. Bir tek bende kapanıyordu o. Şey, şimdi dediklerimi yaz. Yine aynı, ilk önce çizgiyi atacaksın.
Tamam.
Difficulty normal. Okey.
Tamam.
Dur ben de ayarlayayım.
yetmiş altı.
Tamam devam ki. Tamam devam. Devam devam. Go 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 go. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Artık canımız dolmayacak öyle hızlı hızlı. Gel gel gel. Oo. Oğlum sen makro falan mı açtın? Nasıl öyle çat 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 vuruyorsun ya? Kafayı yiyeceğim. Oğlum neredesin be? Oğlum. Gel gel gel. Gel. Kaçta bitsin? Üçte bitsin mi fight?
Bekle.
Tamam bekliyorum hadi. Ne oldu?
Oğlum vuramadın mı ya? Oğlum fightlasana. İki çakma nişancı. İkisi de vuramıyor birbirine. Oğlum. Oğlum bana çok donuyor, sıkıntı o. Uy. Oğlum niye yanmadın sen? Sen şu an yanman lazım.
Tamam, ben vurdum sana.
Vuramadın ki.
Vurdum vurdum.
Vuramadın, canım gitmedi hiç. Hadi abi. Uf, bir daha vurdum.
Ben sana vurdum ama.
Vuramıyorsun oğlum. Aa vurdun.
Ha, vurdum.
Şimdi vurdun. Şimdi vurdun. Oğlum gel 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 gel. Oh vuruyordun ha. Ama vuramadın yine. Bak senin de canın gidiyor. Fark ettin mi bana vurunca?
Hı.
Dikenler var işte, zırhımın gücü.
Gel. Gel gel.
Ha, tamam kılıçla mı?
Hı.
Kılıçla mı?
Hı.
Dur abi bekle bekle. Tamam gel hadi. Gel. Oğlum o zırhlarla beni yenebileceğini düşünüyor musun? Karşında full büyülü elmas setli duruyor. Sen daha demir sesini bile tamamlayamamışsın. Aa! Oğlum ben vuramıyorum ki, çok donuyor. Canın gitmiyor mu senin?
Yo.
Ha ha ha. Abi ben hiç vuramıyorum. Ben onu fark ettim. Hadi abi. Vur vur vur. Abi çok iyi çok iyi çok iyi. Oğlum gel, kaçma ya korkak. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum gel oğlum.
Aldın aldın.
Oğlum neredesin ki? Ana cana gel. Gel oğlum gel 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 gel. Sende büyülü elma yok mu ki?
Var. Üç tane.
Oğlum o niye? O daha iyi.
Yiyorum işte.
Oğlum normal niye yedin sen? Hadi ya lütfen.
Senin canın kaç?
Ee, yarım kalbim az. Ya, yarım kalbim yok. Onun dışında hepsi dolu. Ha, ha buradaymış la. üç yüz altmış döndüm seni aramak için. Oğlum.
Ya sana vuruyor mu hep?
Oğlum ben güçlüyüm işte, zırhlarım falan. Hatta senin en güzel şeyler çıktı bana.
Oğlum sen şanslısın.
Oğlum nerede?
Telefon oynamak zor.
Aynen bilgisayar kesinlikle daha iyi değil mi?
Aynen.
Ya sen niye yanmıyorsun? Oğlum gelme. Öleceğim lan. Ha yedim şunu. İyi. Keşke bir örümcek olsaydın. Eklem bacaklarının kıyametiyle işini bitirdim. Hadi ya. O ölmüyor çocuk, kafayı yiyeceğim. Azıcık da bir canı var. Bence üç çok fazla oldu.
<laughs> Oğlum canın da gitmiyor.
Oğlum ben güçlüyüm işte. Sen hep sıradan altın elma yiyorsun. Ben büyülüyü yiyorum. Daha sıradanları hiç kullanmadım. Ha demeyecektim bunu şimdi. Can deli gibi olacak.
Oğlum bilgisayardan olsa oynasaydık ben seni şimdi öldürmüştüm ha.
Ya he he. Ne diyorum, belki ben almıştım.
Evet. Hayır, aynı zırhlarımız olsaydı. Çünkü ben bilgisayarda iyiyim. Yani telefona göre daha iyiyim. Telefonda iğrenç oynuyorum. Kafayı yiyeceğim ya çocuk. Bir de ben de çok donuyor işte. Telefonda oynamak o yüzden zor geliyor bana. Sen de yine donmuyor.
Yok.
Oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum.
Ya gel bırak boşları ya.
İğrenç attım. Yo bırakmıyorum, hadi bakalım.
Senin kaç tane altın elman var?
<laughs> on üç tane normal, yedi tane büyülü.
Tamam bırak gel ya.
Tamam geliyorum hadi. On sonuncuyu güzel indirdim. Gel bakalım. Gel gel gel. Oo, aklıma fikir geldi de yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü çok uz artık çok uzadı gibime geldi. beş bin I Q gameplay.
Aldım aldım ya.
Oğlum vuramıyorum ki ben sana. Nasıl alayım? Oh be!
Ama
Allah'a şükür. Oğlum bu ne?
ana menümü canlandırma.
Canlandır de. Oğlum ana menüye gidersen oyundan çıkarsın. Oğlum biz çok uzağa gittik. Sen neredesin? Direkt ışınlansana sen bana. Hiç uğraşmadan. Bak ben zıplıyorum, beni hiç görüyor musun? Sanki biz bayağı birbirimize uzağız, sen ışınlan. Hı, gel. Şey kaçta bitsin?
Bitirek artık. Benim zırhlar kırıldı.
Bence ilk, ilk. Hani? Yok artık.
Hı.
Tam bir de yumruk yumruğa <laughs> falan diyormuşum ya. Al kanki, bir de o zaman benimkiler de kırılıyor bayağı ha. Ben sana bayağı bir şey vermiştim aslında. Gel kanki sana bir bir tane.
Yeter ya.
Ben vuramıyorum sana. Çok donuyor bende.
Bu ne lan? Tamam tamam.
Gel kanki sana son bir taktiği göstereyim. Yine ışınlan bana. Yapacağım taktik şu.
Gördüm yok görmedim.
Dur. Ama vurma sakın. Dur. Dur bekle biraz.
Bu video bence olmadı ya.
Yo oğlum oldu, ben eğlendim. Dur vurma vurma, bir şey yapıyorum, vurma.
Ne?
Bir şey yapacağım oğlum.
Hı.
Videoyu bitireceğiz işte.
Tamam.
Bir de bitiyor. Tabii şu ayarlar kısmı açılırsa yapacağım.
Bilgisayardan yapamıyoruz. Biz de telefondan yapıyoruz.
Ben benim bilgisayar şarj aleti bozuk, çok gıcık bir şey. Ya oğlum vurmasana.
Canım istiyor.
Heh. Dur oğlum vurma, videoyu bitireceğiz şurada, gel. Şu bir şey yapacağım. Bitirişi havalı bir şekilde. Vurma. Gel gel şu end kristalin olduğu yere gel. Sen bir yana geç ama dokunma end kristaline, okey?
Oğlum daha lucky blok varmış.
Okey. Ama sakın ona dokunma o mor şeye. Videoyu bitirmeyi bozar tamamen.
Bekle şimdi.
Şu aklımda bir video bitirme fikri var. Oğlum video bitti zaten, niye şans bloğu açıyorsun?
Doğru. Bekle şunları da bir açayım.
<sighs> Oğlum gel videoyu bitirelim, video çok uzadı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Tamam oğlum gel hadi, gel gel. Bak sen diğer yanına geç. Vurma ama sakın.
<laughs>
Oğlum video sonunda patlatacaktım ben, öyle yapacaktım ya. Neyse ben videoyu bitiriyorum o zaman.
Hadi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya kaç like gelsin Efe'nin de gelmesi üzerine? on.
Yok, onlar gelmeyecek eminim.
on like gelsin ya. Bu video bir on like gelirse çok mutlu edersiniz. Efe'nin kanal linkini de aşağı bırakıyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye. Woohoo!